Kerem onay aldı. Ben onay aldım. Ben daha rahat bir görüşme geçirdim zaten. Onu bahsedeceğiz.
Aynen. Üç soru sordu zaten ya.
Diğer arkadaşlardan bir kişi daha onay aldı bizim odamızdan. İkisi red aldı ama birinin beşinci sınıfmış zaten. Yani okulu uzatmış.
Dördüncü sınıf öğrencisiyim. Geçen sene de denedim, ret aldım Türkiye'den.
Üç gündür
Karbonaterol.
on üç gündür buraya mıyız?
Karbonaterol. Kanka senin pasaportu sordum ben, gelmemiş daha. Kanka on bir gündür gelmedi seninki ya.
on üç, on üç, on dördüncü gün bugün.
on üç mü? Çocuğun günlük yüz sarı iki yüz sarı gitti.
Bilmiyorum, psikolojim bozuldu zaten. İki gün önce issue oldu işte. Bugün on dördüncü günüm. Yapacak bir şey yok. Sonuçta onay aldık. Havalimanında yattık, mescitte yattık, camide yattık, parasız kaldık.
O <laughs> Bak çok kolay bir şekilde mi onay aldın? Nasıldı?
Kanka çok kolay bir şekilde onay aldım.
Burası böyle garip bir yer.
Sonunda Arabistan'da yeşillik gördük ya.
Sonunda ya. Şuraya bak.
Ne diyeyim? Bak burada tam senin videonu çekmelik yer.
Mangal yakılır.
Ha.
Aa.
Arkadaşlar bu arada profilim dördüncü sınıf, tam iki seksen beş, iki seksen dört, second timer. Bu kadar.
Mezun olacaktın.
Mezun olamayacaktım. Alttan dersim vardı.
Tamam, güzel.
Ama sormadı zaten. Kaçıncı sınıfsın falan diye.
Sen daha rahat bir görüşme geçirdin zaten. Onu bahsedeceğiz.
Aynen. Üç soru sordu zaten ya.
Teşekkür ederiz o zaman. Sen tut.
Ben, bana sorulan soruları direkt anlatayım hızlıca. Çünkü sıkıcı oluyor. İlk girdim, bana dedi ki işte İstanbul'dan randevun varmış falan dedi. O, o cümlede bir şey kurdu. Dedim ki aynen geçen sene vardı, red, red aldım İstanbul'dan. Sonra Katar'dan onay aldım dedim. Ha öyle mi dedi, işte yazın nasıl geçti falan dedi. Anlattım bir şeyler. E, muhabbet ettim ben kadınla daha çok. Sonra G P A'yı sordu, ortalamamı sordu. Bir de ne sordu, ne okuduğumu sordu. Bu kadar. Ondan sonra zaten damgayı basmıştı, onay vermişti.
Zaten onay verdi. O sırada ben arkadayım, dinliyorum onları.
Aynen.
Ben bir sıra
Alper de tam arkamdaydı. Dışarı çıkarken buna gülüyorum, diyorum onay aldım kanka falan.
tam gördüm de.
<clears throat> Böyle bakıyor bana.
<laughs>
Stresten yani hiçbir şey yapamıyordum.
Ben İstanbul'a göre daha ılımlı buldum burayı. Bu her sene değişir bu arada. Bu, bu sene güzeldi. Neyse bu sene benim şöyle oldu. Senden sonra zaten kadın böyle çok ılımlıydı. Bilmiyorum sen mi espri yaptın ya da nasıldı? <laughs> Yani ben duydum sesleri zaten. Espri yaptın, kahve falan dökmüş olayı.
Aynen. Ben hiking yapmak istiyorsanız bizim oraya gelin falan dedim. Size tavsiye ederim dedim. Ne bileyim kahve dökmüş. Özür dilerim kahve döktüğünüz için diyorum <laughs> kadına.
<laughs> Neyse o sırada baktım ben geldim. Kadın hani iyi davrandı bana. Direkt hi good morning falan dedi. Ben de ona sordum nasılsın diye. Kısaca bana yani sorduğu soruları Türkçe olarak söyleyeyim ama ya çok uzun <laughs> yani şimdi bunu buraya bence ekran fotoğrafı da koyayım buraya.
Sen hatırladıklarını direkt hızlı hızlı söyle kanka.
Oradan okusunlar.
Bence de.
Aşağıda açıklamaya yazayım. Ama e, hatta hatırlamadıklarım da var yani.
Çok, çok uzun bitmez senin şeyi. Hele cevapları da söylersen hiç bitmez.
Cevapları söylemeyeceğim ama beni sana göre çok daha fazla böyle araştırdı.
Aynen.
Ee,
Benim en fazla iki üç dakika sürdü yani.
benim bir yani aynen ben de önündeydim senin, hani arkandaydım.
Belki beş dakika en fazla.
Benim bir on beş yirmi dakika sürmüştür. Zaten çok geç çıktım. Benden sonra üç kişi daha girdi. Onlar ona, onay aldı çıktı gitti kanka. <laughs> En son ben çıktım. Ya bir sonraki arkadaşım da uzun sürdü ama neyse bana kısaca yani bütün her şeyi sordu ya. Work and Travel'da ne sorulacaksa hepsini sordu. Çünkü geçen sene üç red vardı. Bir de ilk kez gidiyorum.
E, bilmiyorum yani. Hatta Kanada'da ve Amerika'da akraban var mı falan gibi o tarz sorular da sordu. Bölümüm antrenörlük olduğu için onunla ilgili de çok soru sordu. Hani orada gidip kesinlikle bu tarz işler de yapma, kesinlikle ülkene dönmelisin vesaire. Dön, yani bununla ilgili açıklama yaptı işte. Farklı aşağı zaten buraya ya da yukarı koyacağım. Oradan da okursunuz. Tabii ki zorlandığım yerler oldu ama tekrar etmesini söyledim bir iki kere. Onun dışında hiç teklemedim. İngilizceme göre ben iyi geçtiğini düşünüyorum. Benim normalde atıyorum biraz daha heyecan ve korku aslında şey. Acaba anlamadığım yer olacak mı falan.
Kanka adım Ferhat, dördüncü sınıf öğrencisiyim. Geçen sene de denedim, ret aldım Türkiye'den.
İstanbul'da mı?
Evet, İstanbul'dan denedim, ret aldım.
Ben de öyle yapmıştım.
Bu yıl Riyad'da ilk defa denedim. İstanbul'da randevum vardı ama girmedim. Burada girdim, ret aldım. Giren arkadaşlara başarılar.
Çok kolay bir şekilde mi onay aldın? Nasıldı?
Kanka çok kolay bir şekilde onay aldım. Biraz kurnazlık yaptım ama onay aldım yani.
Olsun. Yani İstanbul'a göre bayağı rahat ama.
İstanbul'da alamazsınız, kusura bakmasın kimse.
<laughs>
Anca dört yıl sonra konsüller değişir, o şekilde onay alırsınız.
Aynen. Not ortalaman kaçtı?
Not ortalamam iki on birdi.
Çok iyi. İyi olma.
Zaten not ortalamana önem vermiyorlar. E, transkripti bile açmadılar çoğu kişinin.
Bence de. Hadi bak. Benim açıldı.
Şey,
Ama güzel. Hangi üniversitedeydin?
İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi.
Çok iyi. Aa, ben de Avcılar'dayım. Orada okuyorum. <laughs> Yeni tanışıyoruz çünkü. <laughs> Gel sen de bir poz verelim.
Kanka Batmanlıyım. Yurt dışına çıkmıyorum. Daha önce de çıktım.
Kaç?
Türkiye'deyiz ama.
Fort.
Aldım kanka, kutu açılışı yapıyorum. Evet, koskocaman ka kağıt.
Kutu açılım pasaport. Elini gösterme bilgilerini falan.
Vizeni göster ama bloklarsın onu.
Şurada bir şey var.
Sakla elini. Ne?
Batman işte.
Bakalım. Çak.
Hayırlı olsun kanka.
Bakayım ikili pro koymuşlar mı?
Ne kanki?
Sen nerede olacaksın?
İkili pro.
İşin Texas.
Texas'ta, Austin'de.
Uzak.
Kanka güzel yer.
Bu adamla yarım saat mesafe çıktı aramızda.
En merkezi. Allah Allah.
Vallahi.
O Texas vibe.
Benim var mı? Ne zaman girdiniz?
En... Kanka pazartesi.
Ne, ne söylüyorum en başta?
Adın soyadın, not ortalaman, bölümün ve onay aldım falan.
Adım Tamam. Merhaba, adım Ali Efe. Not ortalamam iki otuz dört. Alanya Üniversitesi'nde gastronomi okuyorum. Onayımı aldım. Şimdi de inşallah pasaportumu alacağım bugün.
Çok iyi ya. Nereye gidiyorsun?
üç gün oldu. Ben Virginia Williamsburg'a gidiyorum.
Ben de Virginia Beach.
Virginia Beach mi? Umarım karşılaşırız.
Hadi bakayım.
<laughs> Eyvallah kanka, sağ ol.
Valla hayırlı olsun. <laughs> Hadi bakalım. Ne sordu sana kanka? Konsül.
Ben ilk gittiğimde ilk defa mı gidiyorsun dedi. Ben ikinci olduğunu söyledim. Amerika'dan ne zaman döndün dedi. Tam tarihini bilmiyorum dedim. Bana Ekim sonlarına doğru mu döndün dedi. Evet dedim. Ondan sonra ne iş yapacaksın dedi. Cook dedim. İşimle bağlantılı dedim. Ve işte C V'mi ve cooking skills'imi falan geliştireceğim dedim. Zaten hemen karalamaya başladı. Ben onayı aldım, anladım.
Çok iyi ya. Valla çok sevindim.
Öyleydi. <laughs> Eyvallah kanka, sağ ol.
<laughs> Hadi geleceğim ya da şimdi.
Eyvallah.
Kankam selamlar. İs, ismin neydi?
Selam, merhaba. Hamza benim ismim.
Hamza, bölümün, yaş.
Ee, bölüm tıp fakültesi, yirmi iki yaşındayım. Ee, ortalamam G P O'm iki nokta doksan beşti. Yani profilim açıkçası e, ortalama bir şey işte. Önce İstanbul'dan ret yedim. Sonra devamında Riyad'da onay oranları yüksekti diye buradan denemek istedim. Geldim. Şimdi o benim karışık bir süreç var. Onu anlatayım mı anlatmayayım mı bilmiyorum.
Çok kısa böyle orayı böyle hani red sonrası ne oldu falan.
<laughs> Aynen. Tamam, ben geldim buradan başta. Sonra Ee, bana bir mail attılar ve gerçekten hiç denk gelmemiş bir olay herhalde. Devamında bir daha benim durumumu gözden geçirmek istediler ve ben e, tekrardan uçak bileti aldım. İlk uçakla normalde Türkiye'ye dönmüştüm. Red yedikten sonra bir daha döndüm buraya ve e, konsüliyesine sadece maili gösterdim ve beni içeriye aldılar. Yani maili mailin çıktısını almıştım. Telefon e, telefon <laughs> içeriye almıyorlar diye mailin çıktısını almıştım.
Çok mutlu ya. Çok iyi.
Adama sadece maili göstermem yetti içeri girmem. Eee Aynen sonra direkt beni çağırdılar.
Sonra sırasına geldi falan.
Zaten beni direkt e, bütün sıranın önüne aldılar.
Vay.
Ee, işte Hamza kim diye falan seslendiler. Sonra içeri girdim bir anda.
Who is the Hamza?
Ee, aynen çok çok tuhaf bir süreçti ya benimki de.
Sonra sen direkt ba- bas damgayı.
Ee, şöyle oldu kanka, bana e, dedi ki sadece dedi seninle zaten hani bir daha mülakat için de seni çağırmadım. Sadece onay vermek için çağırdım. Pasaportumu aldı, J birini aldı. Tamam dedi, senin işlemlerin tamam dedi. Sadece bana dedi ki Türkiye'ye ne zaman dönmen gerekiyor? İşte uçak biletim şu dört gün beş gün sonra almam gerekiyor. Sınavlarım var vesaire dedim. Tamam dedi, senin süreci üç dört gün içinde halledeceğiz dedi. Yani çok değişik ve saçma bir olay.
Oha.
Bilmiyorum yani kimsenin başına gelmiş midir?
Benim gelmedi <laughs> mesela, ne bileyim.
<laughs> Ve şimdi pasaportumu alacağım işte.
Kanka bir de aldı.
Bize onay veren kral kadın.
Bize o
Kanka şunu şu söylenebilir en azından. İstanbul'dakilere göre gerçekten buradakiler çok daha iyiler ve çok daha yardımseverler.
çok iyiler ya. Aşırı iyi.
Yani mesela İstanbul'daki bir konsül üyesinin hani diyelim ki herhangi bir hata durumunda bana tekrardan mail gönderip de eee, o uğraşa gireceğini asla zannetmiyorum.
Sanmam. Sanmam. Ben geçen oradan red aldım geçen sene.
Evet. Yani bunlar en azından şunu düşünüyor. Ya varsa bir sorun, hani varsa e, durumu engel olmayan bir şey, en azından aynen yapsın ve gerçekten mail gönderme uğraşına girebiliyorlar en azından.
Yapsın çocuk.
Bu güzel bir şey.
Ben geçen sene neler yaşadım abi, neyse. Ama çok tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim.
Ama çok sevindim seni. Şu an ben de sevindim biliyor musun?
<laughs> Teşekkür ederim. Gerçekten güzel, yorucu bir süreç oldu ama çok güzel olacak bence.
Yani evet. Evet.
Herkesin ya güzel bir yaz tatili geçmesini diliyorum ben de. <laughs> Üçüncü sınıfım ben.
Son kaçıncı sınıftın, ben soru soracağım. Ee, bölümün çok iyi.
Bölüm Tıp Fakültesi, Fırat, Fırat Üniversitesi.
Tıp zaten sana zaten kanka mail, direkt onay.
Tamam. Pasaportumu alıyorum.
Doesn't apply you.
Oo.
Doesn't apply, aynen.
Tam beyler ben <laughs> ya vallahi güzel oldu ya.
<laughs> Hadi bakayım iyisin ha.
Yani alan herkese <laughs> başarılar diliyorum ben.
Tebrikler.
<laughs>
Üç gündür
Karbonaterol.
on üç gündür burada soracağım, dur bir dakika.
Karbonaterol. Dur kanka dur, ben de geliyorum.
Riya, Riyad'ın kalfa olmuş.
Kanka senin pasaportu sordum ben, gelmemiş daha.
Dur bir dakika bak.
Oğlum bu çocuk var ya, çekebilirim değil mi? Sıkıntı yok.
Çek çek.
Kanka on bir gündür gelmedi seninki ya.
on üç on üç on dördüncü gün bugün.
on üç mü? Çocuğun günlük yüz sarı iki yüz sarı gitti.
Öyle öyle.
Bak bak. <laughs> Ne demek istersin bu kadar gelmediğini?
Abi bilmiyorum, psikolojim bozuldu zaten, İnşallah gelmiştir.
Oğlum hala gelmemiş olabilir mi sence?
Olabilir, ihtimal var. İki gündür issue.
Hadi bir git. Bir git bakayım sen. Ka- kaç gün önce geldin Kardo tam?
Ee, iki gün önce issue oldu işte. Bugün on dördüncü günüm.
Hmm.
Ee, bir üç dört gün daha bekleyeceğim gibi duruyor ama yapacak bir şey yok. Sonuçta onay aldık. Havalimanında yattık, mescitte yattık, camide yattık, parasız kaldık.
O <laughs> Bak gel gel bakayım gel.
İnşallah, İnşallah, inşallah bu sefer alacağım.
O alırsın ya, verirler kanka.
İnşallah, inşallah.
Bir de şey bölümün neydi?
Ben bilgisayar mühendisliği okuyorum.
Çok özledim. Otur istiyorsan kanka, rahat rahat bekle.
Bilgisayar mühendisliği okuyorum.
Not ortalaması?
Not ortalamam iki buçuktu.
İki buçuk. Ee, hangi üniversite?
Ankara.
Çok iyi. Ee, peki geçen sene reddin falan var mı?
Yok, reddim yok, hiçbir şeyim yok.
İlk kez mi?
İlk kez.
Vay, benim de ilk be. Ben geçen sene reddim ama.
Evet, ilk. İşte ilk olacak.
İstanbul'dan.
Ben direkt buraya gelmiştim işte.
Hmm, çok iyi yapmışsın kanka.
Öyle oldu.
Ya vallahi senin adına üzüldüm ama bugün bence gelecek ya, ne bileyim.
Evet, eyvallah. İnşallah.
İnşallah bakalım. Yani o kadar maddi manevi masraf olmuş ama olsun kanka. Şöyle bir o zaman tebrik ederim seni.
Tamam, eyvallah. Teşekkür ederiz.
Seninle bir fotoğraf çekiliriz ya.
Tamam.
Hatıra olur bize bu, koyarım.
Evet evet on dört.
İzleriz.
Ben en çok burada duran büyük ihtimal benim Riyad'da. Başka yoktur.
Evet. Az önce de duranlar vardı. yirmi iki Nisan'da gelmiş onlar da.
Evet, onlar da vardır, doğru.
Onlar da var.
İşte bekliyoruz. İnşallah bugün alacağız pasaportumuzu.
Tamamdır inşallah kankam.
Tamamdır, görüşürüz.
Geliyorum yanına birazdan.
Tamam.
Ben Tural çocuk gel gel kendi söyledi. Kanka üç gün camide, iki gün başka bir yerde yatmış, çocuk hala <laughs> gelmemiş. Oğlum, oğlum şikayet edeyim konsolosluğu ya.
Cumartesine kaldı artık, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Cumartesine kaldı.
Abi bu arkadaşın da ya olayı anlatacağız şimdi, çok komik. Oğlum çok değişik olaylar. Kanka vallahi. Kanka
Ben işi olduktan sonra saldım aslında. Çünkü on dört gündür bekliyordum zaten.
sen eve gitsen daha kârlı herhalde.
Evet.
Neyse.
Cumartesi mi?
Kankam senden bir şey rica edeceğim. Profilin, bölümün, onay aldığını falan söylesene.
Cumartesi mi dedi?
Bilgisayar mühendisliği okuyorum Bandırma'da.
Bandırma, bir daha yüksek ses.
Evet, üç kırk sekiz bilgisayar mühendisliği.
Tamam.
Bu adam da yirmi iki
Bu kadar.
Or
Nisan'dan beri bekliyor.
<laughs> İki haftadır bekliyoruz evet.
on gün oldu.
Ortalaman kaç kanka?
Benimki on dört gün oldu.
üç kırk sekiz.
Ee, peki kaçıncı gidişin bu Work and Travel?
iki second'ım.
Sınıf?
bir.
Aa, sana çok çok zor sorular sordu mu konsül?
Hazırlıktaydım geçen yıl. Yok ya, çok basit. İki soru falan.
Kes. Güzel. İstanbul'a göre burada daha iyi ama o yüzden. Yani, o zaman çok teşekkür ederim kanka. Bunu izlersin, anı olur.
Rica ederim. Bol şans.
Pasaportum buradaymış. Güzel.
Burada mıymış?
Vay.
Gelecek şimdi otur dedi.
Nasıl senin ya? Gel gel otur da senin düşüncelerini alayım gel.
Harbiden ya çok nihayet ya.
Aldık, çok mutluyum. Elime gelene kadar mutlu olmamıştım.
Şaka yapmadılar sana.
Aynen. O orospu çocuğu burada değil. Onun amına koyacağım.
Aa, güzel güzel.
Neyse.
Hadi bakalım. Fotoğraftan iki dakika sonra abi.
Nerede?
Arkadaşlarla yine.
Ben sana şeyini söyleyeyim. Dur bir dakika, direkt Google'a yazayım.
Neyse abi bu kadar video yeter ya. Çek.
Alsın.
Merhaba. iki üç gün önce Riyad'dan onay aldım. G P A'im iki doksan yedi. Ee, makine mühendisliği okuyorum.
Boğaziçi.
First timer'ım, Boğaziçi. Riyad'dayız iki üç gündür. Çok sıkıldık artık. Araba kiraladık. Gitmek istiyoruz buradan bir an önce.
Bin de...
Biraz zor oldu ama kiraladık, ne düşünüyorsun?
Kanka çok uzun sürdü ya. Yemin ederim beş saat sürdü ya. Yok pasaport numarası, yok şu bilmem ne. Of of of.
İşte bu bebeğim. Bin bin. Adamlar bize gülüyordur şu an. Kardeşim kendim alınmış gibi sür. Nasıl hissediyorsun birader? Kiraladın.
Güzel.
Kaç paraya kiraladık sence?
yüz yetmiş beş riyal.
bin beş yüz T L bir günlük. dört kişiyiz ama. Sür ileri kanka, bagaja koyalım. Oğlum basit lan bunu sürmesi bence. İşte bu be. Looking to friends.
Full to full.
Yes.
Gasoline, benzin.
إيه drop ما في مشكلة.
Tamam.
يبغى أسلم مطار، يبغى أسلم هنا، ما في اي مشكلة.
Tamam.
Ha, e, نستطيع أن نترك إلى مطار
Sizin bakabilirsiniz
إيه Terminal two، Terminal two international.
إلى Yellow. Ha, Yellow International. Yani نستطيع أن نترك إلى أي مكان Yellow.
Alo.
Adam Arapça biliyor.
لا مشكلة.
اي نعم. موعد التسليم،
İyi anne, şimdi araba kiraladık.
موعد التسليم الساعة،
Dolaşıyor. Sen ne yapıyorsun?
Tamam.
ولديك ساعة مجانية.
Tamam. Tamam.
Bugün pasaportu alırsam
تمام؟
Tamam.
geleceğim dedim. Pasaportu almadım ya.
Tamam. Full وقود.
اي نعم.
Tamam. Selam aleyküm.
Aleykümselam.
İşte dün alamadım. Dün gelmemişti.
Arapça desene, hadi gidiyoruz.
هيا لنذهب.
Bugün aldım. Şimdi gidip bir daha soracağım.
Oğlum bu dili nasıl öğrendin ya dayı?
Bir daha soracağım şimdi.
Kanka selamlar.
Merhaba,
Hoş geldin videomuza sen de. Bu ara videomuza çok konuk alıyoruz.
hoş buldum. Evet.
Ee, sen de Riyad'da burada girdin randevuya. Sana birkaç soru soracağım ama bir önceki arkadaşları aldığım videoya biraz biz aradan çok zaman geçti.
Hı hı.
Öncelikle bir kendini tanıt. Ee, çok detaylı olmak zorunda değil ama işte profilin, not ortalaman, hangi üniversite falan.
Aynen. Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Ee, İstanbul Aydın Üniversitesi'nde Elektrik Elektronik Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisi. Yaşım yirmi, yirmi bir olacağım. Bize de girdiğiniz zaman çok uzun tutmuyorlar genelde. otuz saniye falan sürüyor ortalama olarak. Hani üç dört soru soruyorlar. Bazılarına uzatabiliyorlar. Ama genelde çok sıkmadan böyle ortalaman kaç, işte düşükse niye düşük? Okuduğun bölümü soruyorlar, yaşını soruyorlar, anne baba işi soruyorlar. Yani birazcık ruh halinize pozitif olup olmamanıza bakıyorlar. Genelde de sıkıntı olmuyor, geçiriyorlar yani.
Daha önce reddin var mıydı?
Benim daha önce reddim yoktu. Direkt yurt dışından denedim. İlk denememde de çıktı yani şansa.
Ee, peki reddin yoktu ama pasaportun nasıldı? Boş muydu? Daha önce bir ülkeye gittin mi? Çıktın mı yurt dışına?
Yani pasaportum boştu. Yani hiç etkilediğini de sanmıyorum. İlk defa yurt dışında çıktım, aldım yani vizemi. Sıkıntı olmadı.
Benim mesela ilk, ya üçüncü sınıftaki girdiğim İstanbul görüşmesinde etkilemişti. İki kere sordu bana. Ben hayır dediğimde de ifadesi biraz değişmişti. Çünkü pasaport boş diye <laughs> yeni aldım geldim. Ama burası biraz daha ılımlı o konuda.
İstanbul'daki zaten konsolosluk belli. Tavırdı takın, insanları alma konusu olsun.
Evet.
Yani çok zorluyorlar. Harbiden seçerek, elle seçerek alıyorlar öğrencileri. Ama yurt dışında belli başlı bölgeler var zaten biliyorsunuz. Bu sene sene değişiyor. Onları araştırıp öğrenmeniz lazım. Yani çabaladıktan sonra, öğrendikten sonra herkesin başarılı bir şekilde vizesini alacağını düşünüyorum.
Yani bu sene şöyle Riyad çıktı ama seneye ne çıkar bilmeyiz. Güzeldi burası. Tekrar bir önceki konuşmada da söyledim. Senin de profilin gayet iyiymiş. Seneye de tekrar her türlü denersin. Yani bir kere yurt dışına çıkmış olacaksın. İlk çıkış olman Riyad sonra Amerika güzel bir ikili diyeceğim de <laughs> sence bilmiyorum.
Yani, yani güzel bir ikili değil de bir- birisi güzel yani. Ondan eminiz.
<laughs> Ya burası da güzel de yani normalde istesek gelmezdik. Onun dışında work and travel yapacak arkadaşlara birkaç cümleyle ne söylemek istersin?
Work and travel yapacak arkadaşlara bol şans diliyorum. En çok şans. Bir de çok kasmasınlar, rahat takılsınlar, pozitif olsunlar. Hani çok fazla da böyle kendilerine hazırlamaları gerektiğini düşünmüyorum. Ben çok hazırlanmadım.
Kanka böyle diyoruz ama
Yani
<laughs> Böyle diyor, öyle diyorum.
böyle diyoruz ama girerken sıkıntı oluyor.
girerken illa bir heyecan oluyor bu arada ama yani kasmayın kendinizi. Ya rahat olabildiğiniz kadar rahat olun, zaten çok heyecanlı oluyorsunuz.
Bak bir YouTube kanalım var ama ben de bütün videoları izlerken aynen böyle diyorlar. Fakat sıra sana geldiğinde o kalp nabız yükseliyor ya bence. Nabız biraz yükseliyor. Ben de şöyle oldu. Sıra bana gelene kadar gergindim. Sebebi geçen sene üç reddim vardı. Yoksa normalde sakin biriyim. Ama İstanbul'da ilk geçen sene çok heyecanlanmıştım. Burada daha iyi yönettim konuşmayı. Zaten o yüzden alabildim. Sana da çok az soru sordu zaten. otuz saniye sürdüğünü söylüyorsun.
Aynen. Yani kendinizi bir şey olarak programa bir şeye benzetin. O zaman daha rahat oluyorsunuz. Ben kendi uyguladığım taktiği söyleyeyim. Mesela orada sıra oluyor.
Nice.
Ne bileyim ben şöyle düşündüm mesela vizeye girerken hani aynen mesela banka sırası bekliyor gibi düşündüm kendimi.
Bir, bir oyun gibi bir şey. Hmm.
Hani hemen geçse işimi halledip gitsem diye düşündüm ki hani benim daha çok rahatlattı. Böyle tavsiye verebilirim mesela size.
Onun dışında bölümünü söyledin, her şeyi söyledin. Benim ekleyeceğim de bir şey de yok. Burada vize görüşmen çok kolay geçti ama sana sorduğu soruları Türkçe bir şekilde sırasıyla ya da böyle karışık da olur.
Hı hı.
Cevap olmasa da olur. Sadece sorular.
Yani bana zaten dört tane soru soruldu. Totalde de otuz saniye kadar sürdü. İlk başta girdiğim zaman işte konsülün önüne konsül bana dedi ki e, G P A'in kaç dedi, ortalaman kaç dedi. Benim de ortalamam bir doksan yedi. Söyledim bir doksan yedi olduğunu.
Abi bir doksan'da olduğunu ben yeni öğreniyorum bu arada. Ba- e, ikinin altını normalde kabul etmiyorlar şirketlere. Bir de e, ş- orada vize memuru nasıl mesela çevirdin peki? Ne dedi sana?
E, bana direkt katı bir şekilde dedi ki böyle yaptı direkt. Niye ikinin altında dedi. Ben de dedim ki geçen sene olan depremden dolayı okul online oldu dedim. Tamam dedi. Sonra ne bölümü okuduğumu sordu. Söyledim elektrik elektronik mühendisliği olduğunu. En sonunda anne baba mesleğini sordu. Söyledim. Yani approved dedi. Bastı kaşeyi, imzasını attı, yolladı, o kadar sürdü yani.
Zaten sen dedin ya bankaya geldim gibi geldin. Sen bizden sonra girdin içeri. Sen zaten diğer arkadaşlarla hani randevun dokuzdaydı galiba. Ama aynı zamanda girdik yani. Ee, içeri girdiğinde harbiden banka gibi istediği yere hemen biz yan yana hepimiz. Adamlar bizi yan yana oturttu ama öyle mecburen girdik biz. Sen gelince boş bir yere hemen baktı tak oturdum. Ben fark ettim senin sakinliğini zaten.
Aynen.
O zaman senin tecrübelerin de böyle. Belki yakın olursa eyaletlerimiz orada da bir selam <laughs> veririz ama sanmıyorum, o biraz zor.
Yani zor. Anca travel hakkında olabilir öyle bir şey.
O zaman arkadaşlar bizim explain mi derler nasıl diyeyim, senin söylediğin <laughs> hikayemiz böyle. <laughs> Bilgi verdik biraz.
Aynen.
O zaman bir sonraki artık görüşmede ya da videonun devamında arkadaşımızı konuk alırsak başka birini.
Şeyi de söyle istiyorsan kanka, biz kaç kişi girdik, kaç kişi red aldık.
Biz bu arada e, Telegram'da beş altı kişi tanıştık. Burada buluştuk, oda tuttuk. Görüşmeye de altı arkadaş mıydık? beş arkadaş beraber girdik arka arkaya. dokuzdaki sizler de üç kişiydiniz zaten. Farklı şirketler. Tanımıyorduk birbirimizi.
Seninle mesela yan yana oturuyormuşuz İstanbul'da, bilgim yok. Yani biz hepimiz Work and Travel sayesinde böyle bir arkadaşlık edinip randevuya tek tek girdik. Benim en büyük korkum bütün Türkler arka arkayız. Neden bu Türklerle beraber gelip arkadaş mısınız, orada beraber mi kalacaksınız dememesi mesela.
Hı hı.
Bunu da sorabilirdi. Neyse işte bir şekilde tanıştık ettik. Ve ilk kez burada tanıştık birbirimizle. Sıraya da girdiğimizde bize çok iyi davrandılar. altı kişiydik. Kameraman, kameraman Yusuf, o kadar çok şey oldu ki unuttum. Kerem onay aldı. Ben onay aldım.
Farklı farklı hedefleri olanlar olacaktır. İşte tecrübe olsun, iş olsun.
Aynen.
Ama hani benim farklı ülkeden e, vize alacak arkadaşlara tek bir tavsiyem daha olacak farklı olarak. Hani ben buraya tek başıma geldim mesela. O yüzden sonrasında çok yabancılık çekmedim. Hani burada tanıştığım insanlar olsun, ben çok fazla insanlarla tanıştım.
Evet.
Havaalanı olsun, konsolosluk olsun. Yani Telegram gruplarına girin diye bir e, tavsiyem olacak. O şekilde. Aynen.
O zaman no excuses bro. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim. Güzel konuştun bu arada.
Görüşürüz, rica ederim.
O zaman bir sonraki videoda size görüşmek üzere diyorum. Bay bay.
Bol şanslar.